Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir konuyu konuşacağız. O da psikolojinin alanları. Yani psikolojiyi bitirdiğimizde nerelerde çalışıp neler olabiliyoruz? Bu konuda eksik bilinenlerin üzerine koymak istiyorum. Yanlış bilinenleri düzeltmek istiyorum. Bu videoyu çekmemin en büyük sebebi işte psikoloji okuyorum dendiğinde ha ben sana bir derdimi anlatayım o zaman ya bak ne diyeceksin bakalım. İşte iyi mezun ol da sana geliriz işte. E, çok ihtiyacımız var anlatalım falan filan. Hani psikolojinin sadece klinik psikoloji alanıyla bilinmesi beni rahatsız etti burada. Her psikolog klinik psikolog değildir. O yüzden hani birisi de psikoloğum dediği an hemen ona böyle dertlerinizi anlatmaya veya işte e, siz te- bir terapi beklentisi içerisine girmeyin. Tabii ki de böyle bütün psikolojinin alanlarını size burada anlatamam. Çünkü gerçekten çok fazla var. Psikoloji dediğin şey temel anlamıyla insanı anlamak. Yani bunu çok çok farklı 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 yollardan, farklı şekillerde e, yapılabilir. Neden insanı anlamak isteriz? Çünkü biz insanlarla yaşıyoruz, insanlarla iş yapıyoruz, insanlara ürün satıyoruz. Her şeyi insanlarla yapıyoruz. Etkileşimimiz insanlarla. O yüzden de bunu anlamak, hani bununla ilgili çalışmalar yapmak özellikle şöyle bir son elli yılda çok hız kazandı. E, gelişmiş ülkelerin çoğunda birçok yere işte psikologlar yerleştiriliyor. Ne alaka orada psikolog diye düşünülen çoğu alanda bile aslında ne kadar önemi olduğunu gün geçtikçe anlıyoruz. Burada e, bir alan ismi vereceğim. Diyeceğim ki işte mesela endüstri. E, siz hemen yazacaksınız işte endüstri psikolojisi nedir, nerelerde çalışabilir, işte yüksek lisans bölümleri nelerdir, nasıl uzmanlaşabiliriz, işte Türkiye'de yoksa yurt dışı olanaklarına bakabilirsiniz. Çoğunluğun bildiğinin aksine aslında yurt dışında okumak o kadar da zor değil. Yani birçok burs var, birçok imkan var. Genelde Türkiye'de bazı alanlar az bir şekilde bulunuyor. Hani genelde işte klinik psikoloji üzerine yoğunlaşılıyor. Ama işte bu yoğunlaşmadan dolayı da ne oluyor? Herkes klinik psikoloji istiyor. Kendinize iş bulup da güzel bir yerlere gelmeniz zorlaşıyor. Aslında bunun bence en büyük sebebi bilinçsizlik. Hani bize liseden, üniversiteden itibaren gerçekten güzel çalışma alanları oluşturulsa ve bilgilendirilse bu konuda eminim ki psikolojiye gelen çoğu kişi sadece kliniğe ilgisi yoktur. Yani bilse çoğu alana ilgisi olabilir, çalışabilir. Hani bu şekilde bir dağılma yaşasak mesela herkes burada güzel bir şekilde işini bulabilir, çalışma alanlarını bulabilir. Ama maalesef ki böyle değil. Şimdi anlatacağım bu alanları siz e, öğreneceksiniz ve hani bu alanlarda gelişmek için e, yapmanız gerekenleri bulacaksınız, çabalayacaksınız. Yani böyle aşağıya ben bölümleri yazdım. E, işte tıklayabilirsiniz direkt şu alan, bu alan falan diye. Şimdi o zaman nasıl, nerelerde, ne olarak çalışabiliriz, neler yapabiliriz? Başlayalım. İlk olarak arkadaşlar klinik psikoloji. Yani bunu anlatmayacağım. Çoğunuz zaten psikolog deyince bunu biliyorsunuz. Hani terapi yapan danışanlarıyla veya hastalarıyla hangisi tercih edilirse e, görüşmeler gerçekleştirip hani o terapi sürecini yöneten kişi klinik psikolog denir zaten. E, bunu geçiyorum. <laughs> İkinci olarak bu Türkiye'de biraz daha yaygın endüstri alanı. Endüstri, iş ve örgüt psikolojisi gibi böyle farklı isimlerle de bilinebiliyor. Şimdi endüstri dediğimiz şey zaten hani genel olarak böyle bir iş ortamının olduğu, işte bir ürün ortaya konulan sanal veya fiziksel alanlarda çalışanların, yöneticilerin, işte o süreçlerin nasıl yürüdüğüne, motivasyon artırma yollarına, performans ölçümlerine, işe alım süreçlerinin yönetilmesine, gerekirse işten çıkarma süreçlerinin yönetilmesine, çalışanların emeklilik planlarının yapılması gibi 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 çok farklı ihtiyaçlara cevap veren bir alan. Bunda da şöyle bir yanlış bilinen var. Endüstri psikologları işte mesela bir fabrikaya, bir iş yerine girip çalışanların dertlerini dinler, işte onlara psikolojik yardım sağlar gibi. Hayır, böyle bir şey yok. Ha, bu şekilde kullanılırlar mı? Olabilir tabii ki yani. Ee, hani bunun bilincinde olmayan bir işveren tabii ki onu oraya oturtup ya tamam sen işte e, psikologsun burada, işte şu işleri yapacaksın. Çalışan direkt ona hani o yanlış bildiğiyle gidip e, o şekilde muamele yapabilir. Bunlarla karşılaşabilirsiniz tabii ki ama e, doğru tanımıyla endüstri psikoloğu bu tarz işleri yapar. E, daha çok bilgi için tabii ki kendiniz araştırıp bulmanız gerekiyor. Üçüncü alanda psikometri alanı. Psikometri zaten hani metri ölçüm, oradan gelsin aklınıza. Psikolojik testlerin, ölçümlerin böyle zeka, kişilik, yetenek gibi yine farklı konularda, farklı alanlarda e, yapılmasını sağlayan bir alan. Yani hastanelerde, kurumlarda, araştırma merkezlerinde bu ölçümleri yürüten, e, bunları sağlayan bir psikoloji alanı. Dördüncü olarak da sosyal psikoloji. Sosyal psikoloji de insanın psikolojik durumlarını toplum içerisinde inceleyen, yani toplum içerisindeki davranışlarını aslında inceleyip bununla ilgili uygulamalar yapan bir alandır. Araştırma alanıdır daha çok. E, sosyal psikolog olduğunuzda ama e, birçok farklı kollarda da çalışabiliyorsunuz. Mesela kültür çalışabiliyorsunuz, işte çevre çalışabilirsiniz, medya alanında çalışabilirsiniz. Böyle sosyal psikolojinin beslediği alanlar. Reklam alanlarında mesela insanları nasıl etkileyebilirsin, bu ürünü almasını nasıl sağlayabilirsin. Yani yine böyle çeşitli çalışmaların yürütülmesinde rol alırlar. Beşinci olarak adli psikoloji.
Adli psikoloji alanı zaten isminden de anlaşılacağı üzere adli konularda, yani işte e, hapishanedeki süreçlerin yönetilmesi mesela veya işte sanıkların sorgulanma süreçlerinde onların herhangi bir e, baskı altında olup olmadığı, yalan söyleyip söylemediği veya işte yanılsamalara düşüp düşmeyeceği, bunları yürütebilir. Suç işleme davranışına odaklanırlar. Yani toplumda bunu en baştan önlemek nasıl olabilir? Veya işte suçların topluma geri kazandırılması. Yani anlattığım üzere bir adli psikolog nerede çalışır? Tabii ki de hapishanelerde, polis merkezlerinde, adliyelerde, rehabilitasyon merkezlerinde gibi gibi alanlarda görev yapabilirler. Altıncı olarak burada sağlık psikolojisi alanı var. Sağlık psikolojisi de toplumda sağlığın sürdürülmesi, hastalıklarla başa çıkılması, hasta ve doktor ilişkisine odaklanılması, ölümcül hastalığı olanların o süreçle başa çıkılmasının sağlanması. Aynı şekilde hekimlere de destek verilebilir bu konuda, işte onlara eğitimler yapılması. Bununla ilgili de yine işte sağlık kuruluşlarında, araştırma merkezlerinde, işte belli derneklerde, kuruluşlarda çalışılabilir. Eğitim psikolojisi. Eğitim psikolojisi de zaten yine isimden böyle çağrıştıralım. Eğitim kurumları içerisinde bulunan tüm elemanların, işte öğrenci, öğretmen, işte rehberlik uzmanları, yine böyle belli iyileştirmeleri, belli analizleri yapan kişiye deniyor. Bir eğitim psikoloğu olduğunuz zaman öğrencinin geçtiği durumları anlamak, işte sınıf içerisinde öğretmeniyle ilişkisi, yine aynı şekilde öğretmenlere eğitimler vermek, öğrencilerin performansını nasıl artırabilirsin, nasıl daha iyi öğrenmelerini sağlayabilirsin, sınav metotları nasıl olabilir, hangisi daha öğreticidir, çalışma metotları hangisi işte beyinde daha kalıcı olur, daha verimli olur veya işte sınıf içerisindeki davranışlar nasıl düzenlenebilir gibi gibi böyle süreçlerin düzenlenmesini sağlar eğitim psikologları da. Deneysel psikoloji alanı. Deneysel psikoloji alanında çalıştığınızda da araştırma alanında, üniversitelerde, işte yine belli projelerde görev yaparlar. Benim çok sevdiğim bir alana geldik. Aslında birkaç sevdiğim alan daha var ama e, bu alan gerçekten benim çok ilgimi çekiyor. E, nöropsikoloji ve bilişsel psikoloji alanları. Bunların ikisini aynı maddede anlatacağım ama e, aslında biraz farklı böyle ayrılan bölümler. Şimdi nöropsikoloji dediğiniz zaman biyolojik süreçlerin o psikolojiye etkisi, işte mesela merkezi sinir sistemindeki hastalıklar, yine nöral hastalıklar, bunun davranışlara etkisi, böyle davranış bozukluklarının tedavisi ve bunlarla ilgili yine yürütülen çalışmalarda nöropsikologlar görev alır. Hastanelerde, araştırma merkezlerinde, belli sağlık kuruluşlarında çalışabiliyorlar. Yani biraz daha e, tıpa ve biyolojiye yakın oluyor aslında hani basit anlatımıyla nöropsikoloji.
Ee, ama bilişsel psikoloji dediğimiz zaman daha soyut, zihin odaklı çalışılıyor. Öğrenme süreçleri, algı, işte hafıza, bu tarz mekanizmalara odaklanıp beyin ve zihin ayrımı burada oluyor aslında. Beyin biraz daha böyle gördüğümüz işte o somut olarak işte o işte sistemlerin çalışması falan filan. E, zihin de daha çok işte düşüncelerimiz, duygularımız, davranışlarımızla o süreçlerimizdir. Hani biliş süreçleri zaten bilgi işleme süreçlerimiz biraz daha bilişsel psikoloji. Bu alanda da yine çok fazla çalışma yapabilirsin. Türkiye'de de bölümü var. Yani ama daha çok işte cognitive science, yani bilişsel bilimler diye geçer. Hani direkt psikolojiye odaklamayıp daha böyle şirketle belli birimleri e, bilişsel bilim uzmanlarını ister. İnsanlarla ilgili belli araştırmalar yapılacağı zaman yine böyle pazarlama araştırmaları olur, satış araştırmaları, işte ürünle ilgili kullanıcı deneyimi araştırmaları gibi e, alanlarda bilişsel bilim uzmanları çok fazla görev yaparlar. Türkiye'de çalışma alanları var mıdır? Belki vardır. Yani yurt dışında olanı olan alanlar biraz. Gelişim psikolojisi. Gelişim psikolojisi de sizin doğduğunuz andan hayatınızın sonuna kadar geçirdiğiniz evrelerin, o süreçlerin incelenip onunla ilgili hani durumların anlaşılması aslında. Hani sonuçta bebeklik, işte çocukluk, ergenlik, yaşlılık, böyle yetişkinlik gibi tüm bu dönemlerimizde farklı farklı işte süreçlerden geçiyoruz. Farklı şekilde algılıyoruz aslında dünyayı. İçinde bulunduğumuz durumlarda bu şekilde değerlendirmek o yüzden çok daha doğru olacaktır. Gelişim psikologları da böyle işte huzur evlerinde, çocuk esirgeme kurumlarında, rehabilitasyon merkezlerinde çalışıp bunun yanında yine dediğim gibi araştırma ayağında da çalışılabilir. Spor psikolojisi. Spor psikolojisi de sporcuların geçtiği tüm süreçleri inceleyip bu süreçte onlara aslında destek olma, onların uyumunu artırmaya yönelik bir bölümdür. Burada işte yine motivasyon kaynaklarını, onun performansının ölçülmesi, takım içerisindeki uyumun sağlanması, stresle nasıl başa çıkacağını, kaybetme korkusuyla veya rekabet duygusuyla nasıl başa çıkılacağını, bunlarla uğraşan alanda spor psikolojisi alanıdır. Bu alanda da e, ülkemizde çalışma alanları var yine. Hatta böyle hani devletten atamaları olan falan da bir bölüm. E, buna da bakabilirsiniz yani. Ve son olarak da çok fazla bilinmeyen, yani ne alaka denen bir alanı tanıtmak istiyorum. Mühendislik psikolojisi de deniyor. İngilizcesi böyle Human Factor Psychology diye de geçebiliyor. Yani insan faktörlü e, psikoloji.
Gibi yani yine bunun böyle Türkiye'de çok fazla uygulama, araştırma alanı yok. Tabii ki de olan hani belli yerler vardır. Ama bu da yani daha çok yurt dışında, işte Avrupa'da, Amerika'da belki çalışma alanı bulabileceğiniz veya farklı yerlerde bir alan. Yani bu neye odaklanır aslında? Basit örnek şunu vereyim. İkinci Dünya Savaşı'nda işte havacılık ve pilot araştırmalarında işte doğru kişinin oralara konumlandırılması, insanların doğru görevlere verilmesi, işte insan makine etkileşimindeki o insan faktörünü daha çok ele alan bölüm burada mühendislik psikolojisi oluyor. Ee, yine bunun da aslında çok fazla çalışma alanı var dünya çapında baktığımız zaman. Ee, bunu da araştırıp kendinize belki uygun bir alan bulabilirsiniz. Yani ergonomi bilimiyle aslında çok böyle iç içe bir bölüm. Yani bir siz ürünü kullanırken bir insan olarak neye ihtiyacınız var? Siz neye uygunsunuz? Ee, size uygun nasıl neler yapılabilir gibi gibi alanlarda çalışmalar yürütür. Mühendislik psikolojisi, insan faktörlü psikoloji gibi isimler alan bu alan. Böyleydi arkadaşlar. Tabii daha anlatmadığım, değinmediğim, belki bunların alt alanı, belki başka alanlar mutlaka vardır. Ee, onları aşağıya yazabilirsiniz. Aklınıza gelen varsa bakın şu alan var, bu alanda da şu çalışmalar yapılabiliyor diye. İnanın çok güzel bir bilgilendirme olur. Buradan birbirimizi besleyebiliriz. Ee, yine sorularınız varsa sorabilirsiniz. Bunda ne yapabiliriz, nasıl olabilir? Hepsini aşağıya bekliyorum. O zaman bu videoyu da burada kapatıyorum. Videoyu beğendiyseniz, gerçekten size faydalı olduysa beğenmeyi, işte kanalıma da abone olmayı diğer videolar için unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.